Başkanlarım, güzel ve yeni şeyleri bugüne ihtiyaçları olan yarına da umutla bakanlar söyleyebilirler. Çözülemeyecek hiçbir sorunumuz yoktur. Ortak akıl ve toplumsal uzlaşma temelinde siyasi vizyon, etkili, tecrübeli bir kadro, rasyonel bir yönetim anlayışı sorunlarımızı bütünüyle çözüme kavuşturmak için yeterlidir. Önemli olan en zor ve kötü şartlarda bile omuz omuza yürüme ve muasır medeniyet seviyesini aşma iradesini yakalayabilmektir. Büyük Türkiye Partisi olarak milletimizin refah seviyesini yukarı taşıyacak özgürlükçü, vatansever, demokrat, siyasal vizyona sahip bir siyasi partidir. Allah yardımcımız olsun diyorum. Söz konusu vatansa gerisi bizim için teferruattır. Parti olarak ilkelerimizi kısaca şöyle açıklamak istiyorum. Büyük Türkiye Partisi kurucular, kurucuları ve üyeleri inanmaktadır ki dünyadaki sosyal, siyasi ve teknolojik değişimlere paralel olarak Türk halkının da düşünce yapısında ciddi bir değişimler olmuş ve partimiz halkımızın umut kaynağı olarak bir ihtiyaçtan oluşmuştur. Yılların halkımıza kazandırdığı tecrübeler halkımızın da bazı siyasal beklentileri beklentiler oluşturmuştur. Seçmenlerimiz siyasal beklentilerine cevapları artık sadece Büyük Türkiye Partisi'nden beklemekte, geçmişin aksine bugün sadece hedef gösterilmesi temenniler ve göz kamaştırıcı sloganlarla yetinme, yetinmemektedir. Seçmenimiz somut, ayağı yere basan çözüm, çözüm önerileri, maddi kaynakları belirlenmiş değişim projeleri, alternatif ve gerçekçi politikalar istemektedir. Bu durum Büyük Türkiye Partisi'nin büyük emek ve tecrübe birikimi isteyen, bilimsel projeleri kapsayan, plan ve programla, programlanmayı zorunlu kılan haklı ve düzenli bir taleple karşı karşıya kalmıştır. Karşıya kalmıştır. Büyük Türkiye Partisi bu talebi vizyonlu bir particilik anlayışı üyelerinin yönetime yüzde yüz aktif katılımlarının sağlanmasıyla planlı, programlı analizler yaparak çözüm esasına dayalı mekanizmalar kurarak karşılamak azim ve kararlılığındadır. Üyelerin aktif katılımlarının sağlanması amacı ile bir. Alternatif politikaların ve çözümlerin oluşumu yerel birimlerden hareketle başlanacak. iki. Partimize üyelerin düşünce ve politika üretimini esas alan bir particilik anlayışı hakim kılacak. üç. Politikalarımız atılımcı yöntem, yöntemlerle geliştirilecek. dört. Yeni düşüncelerin oluşmasını ve parti üyelerinin kendilerini çalışması ile göstermeleri kolay, kolaylaşacaktır. beş. Parti içi eğitimi karşılıklı siyasal eğitim anlayışıyla ve genel merkez yerel birimler arasında artan iletişimle güçlendirilecek. altı. Parti yerel birimlerin işlevleri ve etkinlikleri artılacaktır. Talebin karşılanması, karşılanması sürecinde Büyük Türkiye Partisi olarak toplumun her kesimindeki insanlarımızı kucaklayarak özlenen demokrasi yelpazesini oluşturacak dışlayıcılık, suçlayıcılık, kara, karalayıcılık, yıprandırma, yıpratma gibi insanı üzen, yaralayan, emek, zaman, enerji kaybına sebebiyet veren boş düşünce ve eğilimlere yer verilmeyecek, kişisel hak ve özgürlükler daima göz önünde bulundurulacaktır. Hedeflerimiz: demokrat çizgide kalarak halkın egemenliğini savunmak, özgürlükçü kalarak düşün, düşünceye, toplumdaki bireylere serbestlik tanımak, laik devlet anlayışını, din devlet işlerinin birbirinden ayrılması gerektiğine inanmak, halkçı olarak toplumsal gruplar arasında eşitlik sağlanmasını ve bireylerin yasalardan, yasalardan eşit olarak yararlanmasını sağlamak, muhafazakar, muhafazakar olarak toplumun ve ahlaki değerlerine, inan, inancına, gelenek ve göreneklerine ve tarihsel geçmişine sahip çıkmak, ahlaklı yönetim anlayışını benimseyerek ülkeyi dürüst, sorumluluk sahibi, hakkaniyeti gözeten ve görev bilinci olan yöneticiler ile yönetmeyi esas almak, adaletin savunucusu olarak yasalara sahip olan, olan olunan hakların herkes tarafından eşit kullanmasını sağlamak, hakkı ve hukuku gözetmek, güven ve istikrarı koruyarak korku, kuşku ve çekinme duymadan yaşanması için gereken koşulların sağlanmasını, güvencesini vermek, halkın refah seviyesini artırmak ve gelir dağılımına, dağılımında adaletli olmak ve adaleti sağlamak.
Yurt içinde ve yurt dışında tekrar barış sağlamak. Yozlaşmış devlet yapısının iyileştirilmesi için gereken tedbirler almaktır. Büyük Türkiye Partisi'ne neden ihtiyaç duyulmuştur? Neden ihtiyaç vardır? Türkiye'de yetmiş yıldan beri seçmenin yüzde yetmişi son merkez, merkez veya merkez sağ partilere oy vermektedir. Sosyal demokratlar, aşırı milliyetçiler son yetmiş yıldır bir kez daha dahi tek başına iktidar olamamışlardır. Dolayısıyla Türkiye'de siyasi çözüm merkez sağda yeni bir lider, yeni bir söylem, yeni bir partiyle bir çıkış yaka, yakalanabilecektir. Muhalefet partileri içinde iktidara talip tek parti biziz. Büyük Türkiye Partisi kurucular, kurucuları ve üyeleri geçmişte Türkiye'ye büyük hizmetleri olmuş köklü siyasi geçmişi olan aydın insanlardan meydana gelmek gelmiştir. Türkiye'nin son yıllardaki en büyük eksikliği adalettir. Bu nedenle Büyük Türkiye Partisi Türkiye adalet Türkiye'ye adalet vaat ediyor. Adalet olmayan bir yerde hiçbir olumlu ve kalıcı gelişme olmaz. Ne demokrasi, ne özgürlük, ne refah, ne ve ne de insan hakları. Büyük Türkiye Partisi Türkiye'ye yönelik adaleti, adaleti getirecektir. Toplumun Avrupa düzeyinde refah, huzur ve kalkınmışlık düzeyinin sağlanmasını Büyük Türkiye Partisi iktidarı gerçekleştirecektir. Büyük Türkiye Partisi ne vaat ediyor? Büyük Türkiye Partisi ve hukukun yeniden tesis edilmesini, güçlü mali ekonomi ve hızlı kalkınma. Üç, iş, aş ve karnı tok insanlar. Dört, mülteci sorunun çözümü. Beş, can güvenliği, basın, düşünce, din ve inanç özgürlüğü. Altı, herkese ücretsiz eğitim hakkı. Yedi, sağlıklı, sağlıkla ilgili tüm sorunların çözümünü vaat ediyoruz. Yüzyılda sadece bilgi, teknoloji, yirmi birinci yüzyılda sadece bilgi, teknoloji ve finansmana ulaşabilen devletler ayakta kalabilecek. Bunların dışındakiler ise yok olacaklardır.
Türkiye'yi yirmi birinci yüzyılda başarıyla götürebilecek vizyonu ve misyonu olan tek parti Büyük Türkiye Partisi'dir. Bunları yapabilecek başka bir siyasi parti yoktur. Yeni dünya düzeninde biyoteknoloji, dijital teknoloji, gen teknolojisi, nan-, nanoteknoloji ve en önemlisi bilgi ekonomisi yine geçeceğiz. yirmi birinci yüzyılda yüksek büyüme hızına sahip üretim kapasitesi ancak bilgi temelli endüstriyel, endüstriler kurulması ile mümkündür. Bu yeni bilgi ekonomisine geçiş ancak çağdaş eğitim politikaları yeniden güncelleyebilecek Büyük Türkiye Partisi iktidarıyla mümkün olabilir. Ülkemizde bunları düşünebilen başka bir siyasi parti de yoktur. İnsan varlığımız ülke, ülkemizin en değerli sermayesidir. İnsanımızın eğitimi, sağlığı, sosyal güvenliği ve doğrudan doğru yerde istihdamı ülkeyi dünya bilim, teknoloji ve sanayi rekabetinde üst sıralara taşıyabilecek en önemli etkenlerdir. Rekabet ve başarma gücümüz ile verimlilik ve kalite ülkemizin yirmi birinci yüzyıldaki konumunu belirleyecektir. Büyük Türkiye Partisi bilgi toplumunun odağında bir Türkiye yaratmak için yeniden filizlenmiştir. Büyük Türkiye Partisi olarak toplumu iyi yetişmiş insan ögesinden hareketle Türkiye'nin genç, dinamik nüfusunu çağdaş eğitim, yenilikçi, girişimci ve yaratıcı beyinler haline, halinde bilgi odaklı bir ekonomiye geçişin dinamosu olabilecek şekilde eğitmek istiyoruz. Büyük Türkiye Partisi'ne neden gerek duyulmaktadır? Adalet bir devletin onurudur, namusudur. Cumhuriyet tarihinde adalete ve bağımsız yargıya en çok ihtiyaç duyulan bu dönemde Türk milleti kendisini yirmi birinci yüzyıla taşımayı vazife edilmiş büyük, büyük bir gelecek vizyonu olan ve kendine bunu vazife edilmiş olan yeni bir siyasi oluşumu arzu etmektedir. Her geçen gün daha hızla büyümekte olan ekonomik, sosyal, siyasi sorunlar milletimizin belini bükmektedir. Hukukun, hukuk sağlıklı bir şekilde işlememektedir. Milletimiz adalete hasret kalmış durumdadır. Halkımız çocuklarımızın geleceği konusunda ümitlerini getirmiş durumdadır.
Türkiye acil önlemler alarak sorunlarını çözebilecek, ekonomik refahı sağlayabilecek büyük ve uygulanabilir projelerle yirmi birinci yüzyılda Türkiye'yi lider ülkelerden biri konumuna getirebilecek dinamik, büyük ve bir gelecek öngörüsü olan yeni bir siyasi parti arayışı içindedir. Devletin birinci görevi vatandaşına iş bulmaktır. Yatırım olmadan işsizlik sorunu çözülemez. Kalkınmanın sürekli sürekliliği ancak yeterli miktarda yatırımla mümkündür. Özellikle diplomalı genç işsizlerimize her seçim döneminde verilip de tutulmayan sözler yüzünden yaşanan trajik olaylar halkın vicdanında derinden yarala, yaralamıştır. Türk milletini içinde bulunduğumuz bu olumsuz durumdan kurtarabilecek, büyük Türkiye vizyonuyla sorunları çözebilecek, topyekün ekonomik refahı sağlayacak, yirmi birinci yüzyılda Türkiye'yi lider ülkelerden biri yapabilecek tek siyasi parti Büyük Türkiye Partisi'dir. Yargı bağımsızlığı demokrasinin olmazsa olmazıdır. Hukuk, adalet ve yargı bağımsızlığı tekrar tesis edilmelidir. Açlık sınırına itilen fakirlerle sosyal içerikli destekler sağlanmalı. Fakirlere sosyal içerikli destekler sağlanmalı. Mesleki eğitimlerle, devlet teşvikleriyle orta sınıf yeniden hayat kazandırılmalı. Daha adaletli vergi kanunlarıyla kaymaklı tabaka denilen zenginlerin milli gelirden aldığı payın yüksekliği düşük gelirler lehine çevrilmeli. Bütün bunlar için gelir dağılımında adaleti sağlayacak bir dizi vergi reformları hayata geçirilmelidir. Döviz kurlarına siyasi kaygılarla yapılan baskılar engellenerek T L'nin aşırı kıymetlenmesi ve ihracatın rekabet şansını kaybetmesi önlenmeli. İthal, ithalat cenneti ve tüketilen Türkiye politikası bırakılmalı. Onun yerine tarım kesimi başta olmak üzere sanayileşen, üreten Türkiye politikaları gündeme getirilmelidir. Alınan dış borçlar üretime ve yatırıma döndürülmelidir. Yeni fabrikalar kurulmalı. Yurt dışından yüksek faiz ile borçlanarak alınan paralar borsada faiz lobisinin kar oyunlarına kurban edilmemelidir. Yabancıların borsadan elde ettikleri kazançların faturası esnafın, sanatkarın, çiftçinin, serbest, serbest meslek sahibinin, hür girişimcinin ve ücretlinin sırtına yüklenmemelidir.
Bu politikalar vatandaşı her geçen gün daha fakirleştirmektedir. Memurlara ve emeklilere adil ve yeterli zam, zamlar yapılmalıdır. Memur ve emeklilere verilmesi zaruri olan maaş artışları şu anki gibi sıcak para getiren yabancılara yüksek döviz faizi olarak geri ödenerek vatandaş mağdur edilmemelidir. <coughs> Bizler Büyük Türkiye Partisi olarak başkalarının paraları yaratılan sahte cennet politikaları değil, gerçekçi, kalıcı para politikaları üretmeliyiz. Çözüm, kansere morfinle çare bulmak olmamalı. Çözüm, kanseri toptan yok etmek olmalıdır.